Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk kare tasarımlı Watch 9 replikasının incelemesini yapacağız. Daha doğrusu bir kutu açılışı ve ön inceleme olacak. Daha sonrasında çok detaylı bir incelemesi gelecek bu ürünün. Bu arada ürünü şimdiden satın almak için AYSMARTSTORE Instagram sayfası üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Almış olduğum bu güvenilir satış linklerini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Fiyat bilgisini satıcıya sorabilir ve oradan güvenli alışveriş yapabilirsiniz. İlk önce şöyle bir kutu içeriğine bakalım. Daha sonra kutuyu beraber açalım arkadaşlar. 9 yazısını görebiliyoruz. İçerisinde uygulamalarının bulunduğu bazı simgelere yer verilmiş durumda. Burada da Super AMOLED yazısını görmekteyiz ekran hakkında. Arka tarafta da H12 kodunu görmekteyiz. Burada bazı teknik detaylara yer verilmiş durumda. Şimdi gelin kutuyu beraber açalım. Evet, şu şekilde çekiyorum. Evet, kutumuz, kullanma kılavuzu geldi kutu içeriği olarak. 2 adet kordon çıkmakta arkadaşlar içerisinden. Bir adet siyah kordon, hafif füme renginde bir, tam siyah değil yani. Ben bu rengi daha çok seviyorum bu arada, gerçekten tam siyahtan bence daha iyi. Bir adet de bu şekilde kumaş kordonumuz çıkmakta. Burada yine kumaş kordonun kalitesi de oldukça dikkatimi çekti açıkçası. Oldukça kaliteli olduğunu söyleyebiliriz. Bir adet yine wireless şarj aletimiz bize eşlik ediyor kutu içeriği olarak. Ve saatimizin kendisi çıkmakta arkadaşlar. İki rengi var bu saatin. Gri rengini açmıştım. Şimdi siyah renginin açılışını yapıyorum. Şöyle bir bakalım. Bu şekilde siyah bir rengi var. Bir adet de gri renk var. Onu da gösterelim. Bu arada gri renginden de kumaş kordonlar aynı arkadaşlar. Kumaş olan kordonlar aynı. Sadece bu silikon kordonun rengi değişiyor. Gri bir silikon kordon çıkıyor içerisinden. Şöyle bakalım. Evet, şöyle yan yana koyduğumuz zaman gri renk ve siyah renk olmak üzere iki renk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Açılışta da gördüğünüz Hello yazısı, yani Hello firmasına ait olan, biliyorsunuz Hello Watch serisi oldukça kaliteli bir seri arkadaşlar. Bu da Hello serisinin kare tasarımlı akıllı saati olarak karşımıza çıkmakta ve WatchOS 10 ile birlikte geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu menü tarzı, WatchOS 10'larda bulunan menü tarzı ve artık elimizi aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman burada widget'lara ulaşıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi hızlı widget'lar bulunuyor. Yine bazı kadran seçenekleri de orijinal WatchOS 10 ile beraber gelen kadran tarzları olarak karşımıza çıkıyor. İçerisinde bulunan temalara şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yine kadran kilitleme özelliği bu saatimizde de bulunuyor arkadaşlar. Basılı tuttuğumuz zaman bu alt kısma bastığınız zaman yeşile döndüğünde kadranı kilitlemiş oluyorsunuz. Yine şöyle bir temamız bulunmakta.
Aynı zamanda yine WatchOS 10 ile birlikte gelen bu tema tarzımızda bulunmakta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bastığınız zaman bu şekilde şekil değiştirebiliyor. Böyle bir tema tarzımız var. Şöyle bir temamız var. Yine Apple Watch'larda bulunan orijinal temalardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Böyle bir temamız var. Yine Snoopy temamızı görmüştük. Şu şekilde bir temamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bastığınız zaman şekilden şekle giren ve alt tuşlarına bastığınız zaman herhangi bir şeye gitmiyor arkadaşlar. Bu arada altlara bastığımda herhangi bir değişiklik olacak mı diye baktım, olmadı. Böyle bir tema tarzımız var. Şöyle gri rengi olduğu için orijinal Apple Watch 8 ile de yan yana koyalım. Zaten Watch 9'dan herhangi bir farkı yok arkadaşlar. Snoopy teması mesela. Gördüğünüz gibi Snoopy temasını oldukça benzetmişler arkadaşlar. Bu şekilde tasarımsal olarak da neredeyse birebir aynı olarak yapılmış durumda. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi tasarımsal olarak da neredeyse birebir aynı olduğunu söyleyebiliriz. Elimizi aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman burada widget bölümlerine ulaşıyoruz. Yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman mesajlara ulaşıyoruz. Elimizi sol tarafa doğru çektiğimiz zaman bölünmüş ekrana, sağa doğru çektiğimiz zaman burada kartlar bölümüne ulaşıyoruz. Bu kartlar bölümünü yine özelleştirme şansına sahibiz. Aynı zamanda yine bu saatimizde de dahili hafıza olayı bulunuyor. Yani mobil, bu arada Bluetooth kulaklıklarınızı da bağlayabilirsiniz. Telefondaki müzikleri kontrol edebilirsiniz. İçerisine müzik yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine H serisinde, yani Hello serisinde olan özelliklerin hepsi bu seride de var. Üst crown tekerine bastığımız zaman burada menü seçeneklerine geçişler yapabiliyoruz. İki defa üst tuşa bastığımız zaman arkadaşlar son girmiş olduğumuz uygulamaları görebiliyoruz. Alt tuşa bir kere bastığımız zaman da burada panel bölümüne ulaşıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi panel bölümünde bazı özellikler bizi karşılıyor. Burada yine galerinizi buraya senkronize etme olayı var. Yani fotoğraf yükleyebiliyorsunuz bu saatin içerisine. Ses kaydı yine alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hello serisinde dediğim gibi bulunan özelliklerin hepsi bu saatimizde de bulunmakta. Açık ekran özelliği var. Devamlı açık ekran özelliği ve kadran tarzında açık ekran özellikleri var. Detaylı incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bu bir ön inceleme. Çok fazla içerik sunamayacağım sizlere. Çünkü daha yeni açtım kutusunu. Detaylı incelemesini yapacağız. Bataryası nasıl gidiyor bakacağız. Çekim mesafesine bakacağız. Biliyorsunuz Hello serisinde daha önce Bluetooth çekim mesafesi testini de yapmıştık. Yine bu seriye de Bluetooth çekim mesafesi testi yapacağız. Bütün nabız, kandaki oksijen miktarı, hoparlör, bildirimleri alma, bunların bütün hepsinin detaylı bir incelemesi yakında Tekno Hanem YouTube kanalımızda bulunacak. Bu videoları da Kanalımızdan izleyebilirsiniz diyelim ve videomuzu şimdilik burada sonlandıralım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve Tekno Hanem YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.